Cumhuriyet deyince aklıma Atatürk gelir. Ve bir de özgürlük.
Cumhuriyet deyince aklıma hürriyet gelir.
Cumhuriyet demek yenilik demek, atamızdan bize armağan demek. Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
Cumhuriyet denince aklıma özgürlük gelir.
Cumhuriyet, hürriyet demek. Cumhuriyet, özgürce yaşamak. Cumhuriyet, hürriyet demek. Cumhuriyet, özgürce yaşamak. Çağdaşla, uygarla, durmadan, yılmadan koşmak demek. Çağdaşla, uygarla, durmadan, yılmadan koşmak demek. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Cumhuriyet deyince aklıma Atatürk ve bayraklarımız geliyor.
Cumhuriyet deyince aklıma bir şarkı geliyor. Biz Cumhuriyet çocuğuyuz, her şeyi arar buluruz. Hem çalışkan hem mutluyuz. 1923'te bir güneş doğdu ülkemize.
Cumhuriyet deyince aklıma sevgili Atatürk geliyor.
Cumhuriyet denince aklıma Atatürk gelir.
Cumhuriyet denince aklıma istiklal ve kurtuluş gelir.
Deyince aklıma Atatürk geliyor.
Cumhuriyet deyince aklıma özgürlük gelir.
Cumhuriyet deyince aklıma özgürlük gelir. 29 Ekim'de Cumhuriyet kuruldu. Ulus özgür sesini tüm dünyaya duyurdu. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Cumhuriyet deyince aklıma Türk bayrağının yanında Atatürk'ün askerleri gelir.
Cumhuriyet denince aklıma Atatürk gelir.
Cumhuriyet denince aklıma özgürlük gelir.